Arkadaşlar herkese selamlar. Yurt dışı planları yapıyorsunuz ya da yurt içi rota çiziyorsunuz. Ee, peki başına bir şey geldiğinde ne olacak? Hastalık, e, iptal kaybı, kaza gibi. E, bunların hepsi mümkün arkadaşlar, biliyorsunuz ki hasta olabiliriz. Başımıza bir kaza gelebilir. Veya e, planladığımız gibi işler gitmeyebilir. Tatili iptal etmek zorunda kalabiliriz. Bunların hepsi mümkün. E, peki bunlar olduğunda çözüm ne? Arkadaşlar çözüm çok basit. Seyahat sigortası. Nedir bu seyahat sigortası? Bugün tüm detaylarıyla anlatıyoruz arkadaşlar. Ee, sadece adını duymak yetmiyor bunun. Kendisini detaylı bir şekilde incelememiz lazım. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında geçerli tüm kapsamları, kapsam dışı kalan kritik durumları ve dikkat etmeniz gereken her detayları bu videoda anlatacağız. Ee, öncelikle şöyle başlayalım. Seyahat sigortası nedir? Seyahat sigortası yolculuğun boyunca yaşanabilecek beklenmedik durumları, e, beklenmedik durumlara karşı sizi maddi olarak koruyan bir güvencedir arkadaşlar. Ee, özellikle bu Schengen ülkeleri için vize alırken zorunlu olan sigorta, sen farkında olmasan bile bir gün hayatını kurtarabilir arkadaşlar. Neleri kapsar? Ee, arkadaşlar acil sağlık giderleri, yurt dışında tedavi, hastane acil ve diş müdahalesi, tıbbi tahliye, ülkene dönüş gerektiği zaman ambulansla uçak dahil, ambulans uçakları dahil. Atıyorum yurt dışında başınıza bir şey geldi. Acil bir dönüşünüz ol-, olması gerekiyor. Tıbbi tahliye dediğimiz şey, e, ülkenize dönüş yapabiliyorsunuz. Cenaze nakli, vefat durumunda memlekete teslimatınız yapılıyor arkadaşlar. Oldu ya, öldünüz, vefat ettiniz. E, ülkenize cenazenizi gönderiyorlar. Bagaj kaybı veya hasar. E, hava yoluyla gidiyorsunuz. E, bagajınız hasar gördü veya bagajınız kayboldu. Bunu sigorta kapsıyor arkadaşlar. Uçuş iptali ve gecikmesi. Ek teminatı kapsar arkadaşlar bunlar. Ek teminatla bunları ek-, ekleyebiliyorsunuz. Ek teminatla kapsam dahilinde olabiliyor bu. Uçuş iptali ve gecikmesi, e, bunlar ek teminatın içinde ekleniyor. Bunlar da zararınızı gene karşılıyor. E, yaralanma nedeniyle seyahatin yarıda kesilmesi. Burada da gene aynı şekilde sigortanız devreye giriyor arkadaşlar. Acil ilaç temini, nakit, avans ve hukuki yardım gibi ek hizmetler. Bunu da aynı şekilde, e, sigorta kapsamının içinde arkadaşlar. Bu söylediğimiz tüm maddeler sigorta kapsamının içinde arkadaşlar. Hemen bir geriye dönüp tekrar başa alalım isterseniz. E, acil sağlık giderleri, tıbbi tahliye, cenaze nakli, bagaj kaybı ve hasarı, uçuş iptali ve gecikmesi, yaralanma nedeniyle seyahatin yarıda kesilmesi, acil ilaç temini, nakit avans ve hukuki yardım gibi ek hizmetler, e, sigortanın içinde arkadaşlar. Seyahat sigortanızın içinde. E, neleri kapsamaz?
Hemen onlara bak- bakalım arkadaşlar. Mevcut hastalıklar. Önceden bir hastalığınız varsa, tanısı konulmuş rahatsızlığınız varsa, kronikse kesinlikle kapsamaz. Alkol ya da uyuşturucu etkisi altındaki olaylar. Ee, alkol ya da uyuşturucu kullanıyorsanız bu gibi durumlarda başınıza gelebilecek herhangi bir şeyi sigorta kapsamıyor. Oldu ya kaza yaptınız. Sigorta kapsamıyor. Tehlikeli aktiviteler, dağcılık, dalış, paraşüt. Bunlar için özellikle ek teminat gerekiyor arkadaşlar. Yani şu dağcılık, dalış, paraşüt ek teminat gerekiyor bunlar için, sakın unutmayın. Şimdi tehlikeli bir aktivite yapacaksanız sigortanızda bunlar yoksa sizin için sıkıntı olur. Kasıtlı zarar, ihmal, dikkatsizlik, savaş, iç karışıklık, terör, pandemi gibi olağanüstü durumlar çoğu poliçede bunlar hariçtir arkadaşlar. Psikolojik tedavi, estetik operasyonlar, rutin kontroller bunlar da kapsamıyor. Ee, tabii şöyle bir dipnot var arkadaşlar. Her sigorta şirketi farklıdır. Poliçenizi mutlaka okuyun. Yani küçük yazılar büyük zararlar oluşturabiliyor. Ee, dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, burada beş kritik nokta var. Poliçe süresi seyahat süresiyle birebir örtüşmeli. Ee, minimum teminat limiti Schengen için otuz bin euro. Ek teminatlar varsa ihtiyaçlarınıza göre siz seçiyorsunuz. E, spordur, pandemidir, bu tarz şeyler için ek teminatınız varsa siz seçip ekleyebiliyorsunuz. Burada sigortacınızla konuşmanız gerekiyor bu konuyu. Sigortada e, şirketin acil durum hattı yedi yirmi dört ulaşılabilir olmalı. O yüzden diyoruz ya her defasında büyük firmalarla çalışın arkadaşlar. Anadolu gibi mesela. Fiyat performans kıyasla. Şöyle arkadaşlar, en ucuz her zaman en iyi değildir. Şimdi ucuza alırsınız, problem yok. Şu an oturduğunuz yerde hemen girelim, Sigorta net diye bir site var biliyorsunuz ki. Oradan en ucuzunu bulursunuz. Hiç problem değil. Peki başınıza bir şey geldiğinde o ucuzluk sizi kurtaracak mı? Hiç sanmıyorum. Yani bu konu çok önemli arkadaşlar. Ucuz diye yani kendi canınızdan vermeyin ya. Değmez yani. Ee, bu seyahat sigortası neden önemli arkadaşlar? Şimdi iki bin yirmi beş itibariyle hem yurt dışı hem yurt içi seyahat maliyetleri tavan yaptı. Uçuş biletleri, otel fiyatları, sağlık hizmeti ateş pahası malum biliyorsunuz. Hem yurt içi hem yurt dışı. E tabi yurt içi yurt dışına göre biraz daha pahalı da. Özellikle yurt dışında basit bir müdahale bile binlerce euroya mal oluyor.
E, o yüzden seyahat sigortası artık yani bir lüks halinde değil de zorunluluk gibi bir şey oldu yani. İptal edilen uçuşta cebinden yedi yüz euro gitsin istemiyorsan mesela. Örnek veriyorum, iptal ettin. Rahat bir yedi yüz euro gidecektir muhtemelen. İstemiyorsan bu poliçeyi yanında alacaksın. Kafan rahat edecek en azından. Bir de bu poliçeyi alırken, e, yapılan hatalar var arkadaşlar. Çok sık yapılan hatalar var. Poliçeyi okumadan imzalıyorsunuz. Poliçenin tüm detaylarını okuyun arkadaşlar. Yani on beş dakika mı sürecek, yirmi dakika mı sürecek? Sürsün, okuyun. Tüm detaylarını okuyun. Yani bana bir şey olmaz özgüveniyle sigortasız yola çıkmayın. Sadece sağlık teminatı sanmayın bu durumu. E, alkol, ekstrem spor gibi özel durumları göz ardı etmeyin. Yani sigorta yaptırdığınız zaman bunları mutlaka, e, sigortacınızla danışın, konuşun. Yani bilinçli hareket edin, doğru poliçe seçin kendinize. Daha sonra çünkü başınız çok ağrır arkadaşlar. Şu, e, kapsamayan konuları tekrardan belirtmek istiyorum size. Mevcut hastalıklarınız, önceden tanısı konulmuş rahatsızlıklarınız, kronik hastalıklarınız, bakın bunu kesinlikle kapsamıyor. Alkollü ya da uyuşturucuyla, e, yani bunların etkisindesiniz. Alkol ya da uyuşturucu aldınız. Bunun etkisindesiniz. Başınıza bir kaza geldi veya siz bir, bir yere zarar verdiniz. Bunda da kesinlikle hiçbir şekilde kapsamıyor. E, tehlikeli aktiviteler, e, dağcılık, dalış, paraşüt, bunlar bakın ek teminat gerekiyor. Kasıtlı zarar, ihmal, dikkatsizlik, bunları da kapsamıyor. Yani kasıtlı bir yere zarar verdiniz, sigorta bunu kapsamıyor. Ya da sizin ihmaliniz var, dikkatsiz davrandınız, sigorta bunu kapsamıyor. Bu, e, savaş, iç karışıklık, terör, pandemi gibi olağanüstü durumlarda çoğu poliçe, e, kapsamayabiliyor. Bunu da detaylı bir şekilde inceleyin. Psikolojik tedavi, estetik operasyonlar, rutin kontroller, bunları da kapsamıyor. Yani arkadaşlar, e, göründüğü gibi seyahat sigortası deyip geçilecek bir konu değil bu konu. E, doğru poliçeyi seçerseniz kendinizi değil cüzdanınızda, zamanınızda, moralinizi de korumuş olursunuz. E, bu tarz net, sade ve güncel içerikler için videoyu beğenin, abone olun ve yorumlarda sorularınızı mutlaka sorun. Çünkü burada biz size destek olmaya çalışıyoruz. Sigortalar hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.